Merkez Bankası'nın son aldığı bu faiz kararına ilişkin değerlendirmelerde bulunacağım. Hepimizin bildiği gibi son 3 para politikası kurulu toplantısında Merkez Bankası toplamda 400 baz puan faizleri indirmiştir. %19'dan %15'e gelmiştir faizler. Tabii televizyon haberlerini izlediğimizde beklentiler yönünde 100 baz puan indirildi şeklinde söyleniyor. Hemen şu ikazı yapalım. Beklentiler yönünde olmuş olması bunun isabetli olduğu anlamına gelmiyor. Merkez Bankası'nın ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın birazdan detaylarına gireceğiz. Yaptığı açıklamalar çerçevesinde böyle bir çılgınca bir faiz kararı indirimi bekleniyordu. O yüzden beklentilere paralel bir indirim olmuştur. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Yani şu kapıdan çıkıp buraya gelinceye kadar dolar kuru 11 lira 08 kuruştan 11.24'e kadar gördü. Yani adım attığımız her dakikada, her adımımızda 3-5 kuruş doların arttığı bir ortamı yaşıyoruz. Bu ciddi bir krizdir. Türkiye ekonomisi ciddi bir kriz içerisindedir. Türkiye ekonomisi yönetilmemektedir. Sorumlular ortada yok. Ortaya çıkıp bir şey konuşurlarsa da mevcut durumu daha da kötüleştirme yönünde hareket ediyorlar. Şöyle biraz şöyle son bir hafta 10 güne baktığımızda Merkez Bankası Başkanı'nın son enflasyon raporunu açıklarken yaptığı değerlendirmelere baktığımızda kendisinin enflasyonla ilgili herhangi bir kaygısının olmadığını gördük. Halbuki merkez bankalarının temel görevi biliyorsunuz fiyat istikrarını sağlamaktır. Ancak o Türkiye ekonomisinin temel sorununun cari açık olduğunu ifade etti. Cari açık bir sorundur. Ancak temel sorun Merkez Bankası'nın bakış açısına göre temel sorun olarak cari açığı ortaya koyması ve cari açığı düzeltirsek eğer biz enflasyonu aşağı çekeriz içerisinde bir yaklaşım içerisinde bulunması hem iktisadi olarak yanlıştır hem de merkez bankalarının görev alanına girmemektedir. Bugün Merkez Bankası üretimi, istihdamı, yatırımı, teşvik sistemini, kredi sistemini planlayan bir rol üstlenmiştir. Bu dünyada evrensel olarak hiçbir Merkez Bankası'nın bu tür bir fonksiyonu yoktur. Diğer taraftan bakıyorsunuz Hazine Bakanı, Sayın Maliye ve Hazine Bakanı da Türkiye'nin temel sorunun enflasyon olduğunu, enflasyonun çözülmesi durumunda kura ve faizlere istikrar kazandırılabileceğini ve ekonomiye istikrar kazandırılabileceğini söylüyor. Ki doğrudur yaklaşımı. Sayın Cumhurbaşkanı'na bakıyorsunuz, dünkü açıklaması tam bir fecaat. Yüksek enflasyondan yana olanlarla birlikte yol yürüyemeyiz deyip hem bugünkü para politikası kuruluna açıktan aleni bir şekilde müdahale etmiştir. Yani bunun anlamı yarınki para politikası, dün yaptığı açıklamanın anlamı yarın para politikası kurulunda faizi düşür talimatıdır bu. Bunu herkesin gözü önünde vermiştir. Zaten bu tedirginlikle dün kur olağanüstü bir şekilde artmıştı. Ancak yine de piyasalar şunu da bekliyordu. Daha doğrusu hepimiz, yani bu ülkeye ilişkin değerlendirmesi olan herkesin beklediği şey şuydu. Kur bu kadar yukarı gitmişken herhalde bir çılgınlık yapmazlar. Bu sefer faiz indirimi yapmazlar deniliyordu. Ancak talimat o kadar katı geldi ki faiz indirimini yaptı Merkez Bankası. Dolayısıyla arkadaşlar Türkiye'nin ekonomisinin kaptan köşkünde kim var bu belli değil.
Türkiye ekonomisi yönetilmiyor. Bir politikasızlık temel bir unsur haline gelmiş ekonomide. Böyle bir ekonomide de istikrarın olması mümkün değil. Tabii ki hiçbirimiz yüksek faizden yana değiliz. Faizler yüksek diyoruz. Faizden en fazla biz şikayet ediyoruz. Bizim emsalimiz ülkelerde faiz %3-5 iken Türkiye'de faizlerin bu kadar yüksek olması elbette doğru değil. Elbette içimizi acıtıyor. Ancak faiz talimatla düşmez. Ekonomik temellerini oluşturursunuz. Ekonomiye istikrar kazandırırsınız. Almanız gereken tedbirleri alırsınız. Bağımsız bir Merkez Bankası'nı ortaya koyarsınız. Ondan sonra faizlerin zaten kendiliğinden inmesi kaçınılmazdır. Ancak bunları yapmadan talimatla faiz indirmek kadar yanlış bir şey olamaz. Şimdi para politikası kararı, özet karara bakıyoruz. Merkez Bankası aslında içi çelişkilerle dolu bir karar. Yani faiz indirmeyi kafaya koymuş, talimatı almış, ona mazeret arayan bir Merkez Bankası para politikası kararını görüyoruz. Şu anda enflasyonu artıran her şeyin geçici faktörler olduğunu veya para politikasının etki alanının dışında olduğunu söylüyor. Açıkça şunu söylüyor, bizim para politikamızın hiçbir kıymeti yok diyor Merkez Bankası. Şimdi diğer taraftan bakıyorsunuz, maliye politikası da son derece aslında kötü ve bu gidişatta maliye politikası da olumsuz etkilenecek. Kur artışının, bakın bizim harcamalarımız, hiçbir gelirimiz dövize endeksli değil. Ama harcamalarımızın önemli bir kısmı, mal hizmet giderlerimiz, yatırım giderlerimiz, kamu özel işbirliği projelerindeki garanti ödemeleri, yani birçok harcamamız dövize endeksli, döviz arttığı zaman bu harcamalar artıyor. İlaç giderleri, tedavi giderlerinin önemli bir kısmı, buralar hepsi döviz endeksli. Ancak gelirlerimizde, gelir tarafına bakıyorsunuz. Gelir tarafı da kur artışından olumsuz etkileniyor. Mesela en önemli kalem şu anda bizim firmalarımızın, yani finansal kesim dışındaki firmaların 160 milyar dolar döviz açık pozisyonu var. Artan her kur bu firmaları zora sokuyor. Artan her kur bunların zarar etmesini, zarar yazmasını sağlıyor. Kurumlar vergimiz de göçecek gelecek yıl. Bunları görmek lazım. Sadece kurumlar vergisinin göçmesiyle kalmayacak. Tabii şu anda Türkiye ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Vatandaşına pahalı, dışarıya ucuz, kelepir bir ülke haline geldi. İşte o yüzden sınırdan herkes geliyor, giriyor. Ondan sonra mazotunu buradan alıyor. Efendim gidiyor bütün eşyalarını, bagajını buradan dolduruyor. Gıda malzemelerini bile Türkiye'den alıyor. Niye? Çünkü Türkiye onların paraları, Bulgaristan parası da, Romanya parası da, Yunanistan parası da, Suriye parası da Türk parasından daha kıymetli hale gelmiş. Türkiye bu anlamda kelepir. Vatandaşa ucuz mu? Vatandaşa pahalı. Asgari ücret 2825 lira. Bu asgari ücretle insanlar nasıl geçirecek? Böyle bir Türkiye yarattılar. Bakın arkadaşlar, bu yıl kur 6.90'a kadar gerilemişti. Bir dizi anlamsız karar sonrasında, şu anda kaç oldu bilmiyorum, girerken buraya 11.22 idi. Yani 11.20 esas alsak bile %62. Yıl içerisinde %62 değer kaybeden bir paramız var bizim. Çünkü Türk parası savunmasız, Türk parası korumasız. Bir parayı güven istikrarın dışında iki tane temel para politikası unsuruyla koruyabilirsiniz. Güçlü rezerviniz olur.
Bunu kullanmanıza bile gerek yok. Gerekirse ben müdahale ederim dersiniz. Sözlü iletişimle kura müdahale edebilirsiniz. Kurdaki oynamalara veya aşırı sıçramalara. Rezerv var mı? Yok. Rezervler hala negatif. Net rezervler. İkinci silah faiz silahı. Faiz silahıyla milli paranızı korursunuz. Faiz silahı da tersine kullanılıyor. Faiz silahını ayağımıza sıkıyoruz. Bu şartlar altında olan nedir biliyor musunuz? Türkiye'de fiyat kayboldu. Şu anda hiç kimse bırakın üretim için fiyat vermeyi, mal satarken fiyat vermiyor. Peşin para verseniz bile malını vermiyor. Diyor ki ben bu sattığım malı yerine koyamam. Önce bir satacağım malın bağlantısını yapayım. Kendi alış fiyatımı belirleyeyim, ona göre sana satarım. Böyle bir ekonomide ticaret olur mu arkadaşlar? Böyle bir ekonomide üretim, istihdam olur mu? Olması mümkün değil. Merkez bankalarının temel amacı beklentileri, fiyat istikrarı çerçevesinde beklentileri yönetmesi gerekir. Beklentileri yönetmesi gereken Merkez Bankası bugün beklentileri bozan bir Merkez Bankası haline gelmiştir. Hem kendi yaptığı kararlarla, aldığı kararlarla hem de işte Cumhurbaşkanı'nın Merkez Bankası'na müdahaleleriyle. Modern merkez bankalarında, güçlü merkez bankalarında şu düşünür, piyasalar şunu düşünür. Merkez Bankası enflasyonun yükselmesine müsaade etmez. Gereken tedbiri alır der. Fiyat dolar kuru da veya döviz kuru da bir fiyat olduğu için dolayısıyla fiyatlar yukarıya doğru gitmez. Çünkü Merkez Bankası'nın duruma müdahale edeceğini düşünür. Şimdi nasıl? Şimdi zaten müdahale edecek elinde bir araç yok ve aldığı her kararda fiyatları yukarı doğru iten kararlar. Dolayısıyla bu Merkez Bankası'nın hiçbir fonksiyonu yoktur. Emin olun şu anda Türkiye'de bir Merkez Bankası olmamış olsa Türkiye ekonomisi bundan daha istikrarlı olur. Bu kadar müdahale edilen ve yanlış karar alan bir Merkez Bankası hiç olmasa bundan çok daha iyi. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii çılgınlığın bir başka önümüzdeki ayak sesleri geliyor. Bir çılgın bir kredi genişlemesine gitme ihtimali de şu anda kuvvetlenmeye başladı. Yani tekrar işte bu pandemi sürecinde Mayıs, Nisan, Mayıs geçen yıl Nisan Mayıs'larında gördüğümüz gibi, tamam mı? Faizleri aşağı çektik deyip ondan sonra bankaların yine aktif rasyolarıyla oynayarak, bankalar zorlanarak veya kamu bankaları üzerinden, kamu bankaları şu anda zaten durumu çok kötü. Özel bir banka olmuş olsa bu kamu bankaları hepsi iflas ederdi. Devletin verdiği kağıtlarla ayakta duran, varlık fonu üzerinden bunları hazine hesaplarında görmeniz mümkün bir kamu bankaları sistemi var. Dolayısıyla eğer bir kredi genişlemesine de gidilirse önümüzdeki dönemde zaten bu olmasa bile Türkiye'de enflasyon bu aşamadan sonra çığırından çıkacaktır değerli arkadaşlar. Kimse artık bu enflasyonu tutamaz. Bunu görmemiz gerekiyor. Bunu buradan söylememizin temel nedeni de insanımızı korkutmak değil. Hükümete hiç ümidimiz yok ama yine bir defa daha belki bunları söylersek belki karar alırlar diye düşünüyoruz. Hele hele kontrolsüz bir kredi genişlemesine gidilirse enflasyon iyice azacaktır. Çok yüksek enflasyon, enflasyon çok hızlı bozulan bir şeydir. Önümüzdeki dönemde çok yüksek enflasyonları görmemiz maalesef kaçınılmaz olacaktır. Şimdi dolayısıyla biz hükümete şunu söylüyoruz. Milletin üzerine bu artık bu kadar yük yüklemekten vazgeçin. Yönetemiyorsanız çekilin gidin. Getirin milletin önüne sandığı.
Türkiye'nin bundan başka kurtuluşu yoktur. Bu ciddi bir kriz dönemidir ve bu krizi yöneten ortada hiç kimsenin olmaması da hepimizin içini acıtıyor. Sorumluluk makamındaki kişilerin her konuşmasında veya her hareketinden sonra bir ülkede istikrarsızlık oluşur mu arkadaşlar? Yani Cumhurbaşkanı çıkıyor bir şey konuşuyor, döviz fırlıyor. Merkez Bankası'nın çıkıyor bir şey konuşuyor, döviz fırlıyor. Veya bir karar alıyorlar, döviz fırlıyor. Böyle bir şeyi kabul etmek mümkün değildir. Sıkıştıkları zaman dış güçler diyorlar. Dış güçler mi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'na bu faiz indirim kararını aldırdı? Böyle bir şey olabilir mi? Hemen şimdi yandaş medya işte şöyle oldu, böyle oldu. Türkiye çok iyi gidiyordu. Dış güçler. Hani Sayın Erdoğan'ın bir videosu var. Buradan hatırlatmak isterim. Diyor ki o videosunda ya biz bazen diyor Türkiye'de diyor alışmışız diyor. Bu tabii iktidara gelmeden hemen iktidar arefesinde işler kötü gidince hep dış güçler, dış güçler deriz diyor. Dış güç müş güç yok diyor. İyi yönetirsen Türkiye iyi olur, kötü yönetirsen Türkiye kötü olur diyor. Aslında Erdoğan Erdoğan'a karşı. Yani şu anda olup bitenin en güzel izahatını da kendisi vermiş oldu Sayın Erdoğan bu şekilde. Değerli arkadaşlar bakın bir hesap yapalım. Yılbaşında bizim dış borçlarımız 433 milyar dolar. Bunun TL karşılığı yılbaşındaki dış borç toplamı 3 trilyon 187 milyar TL. Yine tabii kuru buraya gelmeden önce hesap ettiğim için şu anda 446 milyar dolar dış borcumuz var. Bunu 11 kurla yapmıştım. Bunun TL karşılığı 4 trilyon 892 milyar TL. Yılbaşından bu yana kadar kur kaynaklı, özellikle kur kaynaklı dış borçlarımızdaki artış 1.8 trilyon lira değerli arkadaşlar. Nedir biliyor musunuz? Mukayese yapmak için söylüyorum. Bu yıl Türkiye'nin toplam vergi geliri 1.1 trilyon lira. Yani 84 milyon insandan iliğine kadar bastırarak aldığımız vergilerin %60-70 fazlasını, yani 1.1 trilyon vergi topluyoruz. 1.8 trilyon lira dışarıya olan yükümlülüğümüz yılbaşından bu yana kadar artmış durumda. Bütün bir Türkiye dış borçlardaki artışı karşılayamayacak durumda. Böyle bir şey kabul edilemez. Dolayısıyla mutlak surette kura istikrar kazandırmak durumundadır. Tabii şu anda Plan Bütçe Komisyonu'nda bütçeyi görüşüyoruz. Bu bütçenin hiçbir şekilde aslında ben bugün de söyledim, görüşülmesinin bir anlamı yok. Çünkü bütçenin oturduğu makroekonomik çerçeve, orta vadeli programda konulan makroekonomik çerçeve tamamen kayboldu. Şu anda yapılması gereken şey aslında bu görüşmelerin durdurulup, çünkü özel bir durumdur bu, durdurulup bütçenin geri çekilip yeni bir makroekonomik çerçevenin ortaya konulması lazım. Artık şu anda Türkiye tamamen farklı. Yani 2 ay önce işte orta vadeli program çıktığı güne göre tamamen farklı bir ekonomik çerçeve oluşmuştur. Yapılması gereken esas itibariyle budur. Ancak tabii bunu yapıp yapmayacaklarını bilemiyoruz. Çok kısa olarak Sayın Merkez Bankası Başkanı'nın ve tabii onun peşinden giden bir kısım ekonomi yöneticilerinin temel bir hatası var. Şimdi 2 ay Türkiye ne gördü? Tabii yüksek kur artışları var. 2 aydır cari fazla veriyoruz küçük küçük.
Türkiye'nin sanayi dönüşümünde, yani yapısal bir dönüşüm oldu mu? Türkiye cari açık veren bir ekonomi. Hiçbir yapısal dönüşüm olmadı. Kurdan kaynaklı, ihracatın cazip olması, iç piyasanın dar olmasından dolayı ihracatçıları ne olursa olsun mal satayım diye zorlaması, fiyatların düşük olmasından yurt dışında çok cazip, yurt dışı için Türkiye'nin cazip olması nedeniyle ihracat gelirlerimizde bir miktar artış oldu. Kur çok hızlı arttığı için hemen başlangıç dönemlerinde ne olur? İthalat da pahalılaşır. Buradan kaynaklanan geçici etkiyi sanki Türkiye uzun dönem cari fazla verecekmiş gibi kanıyorlar. Bunu anlamak mümkün değil. Bakın size birkaç tane örnek vereceğim. Aynı hikayeyi biz bu filmi ne zaman görmüşüz? Mesela 94 krizinde görmüşüz. 1994 yılında Nisan ayından Kasım ayına kadar Türkiye 7 ay boyunca cari fazla vermiş. Ama sorunlarını çözmüş mü? Çözmemiş. Çünkü kriz dönemiydi. Yine aynı böyle yüksek bir kur artışı vardı. Kur artışının kısa dönemde getirdiği etki ekonomimizi cari açıktan cari fazlaya dönüştürür. 1998 yılı Ağustos ayından 1999 yılı Nisan ayına kadar 8 ay boyunca cari fazla vermişiz. Yine bir kriz dönemi. Ve öyle böyle değil. Çok yüksek cari fazlalar bunlar. Yani o dönem için ihracatın mesela %36'sı kadar bir cari fazla vermiş o dönemlerde. 2001 kriz dönemi, 2001 Mart'tan başlayarak Aralık ayına kadar 9 ay boyunca cari fazla vermiş Türkiye arkadaşlar. Ama Türkiye sorununu çözmüş mü? Çözememiş. Tekrar biraz daha işte büyümeye başladığı zaman tekrar cari açığa dönüşmüş. 2002 yılı Haziran'dan Ekim'e kadar yine 5 ay boyunca cari fazla vermişiz. 2019 yılı daha çok yeni. O zaman da biliyorsunuz bir sürü naralar attılar. İşte Türkiye cari fazla veriyor, cari fazla veriyor diye. Temmuz ayından Ekim ayına kadar 4 ay boyunca cari fazla vermişiz. Ondan sonra kur bir miktar böyle istikrar kazanmasıyla birlikte bu cari fazla isterse istikrar kazanmasın. Artık yeni bir fiyat oluşumu olduğu için ondan sonra cari fazla cari açığa dönmüş. Şimdi sadece 2 aylık bir cari fazladan dolayı bütün ekonominin, makroekonomik politikaların tamamını Türkiye cari fazla verecek. Ve ondan sonra verdiği cari fazla döviz bollaşacak. Ondan sonra döviz bollaşınca kur düşecek. Kur düşünce enflasyon düşecek gibi Nasrettin Hoca'nın hani böyle çalıya şey takılması, ne derler, koyunların kuzuların takılması hikayesi gibi bir hikaye üzerinden Türkiye ekonomisini yöneten beceriksiz bir yönetim var bugün. Ben dolayısıyla yani bunu bu şekilde mümkün değil, bunun bu şekilde sürdürülmesi. Bilerek mi yapıyorlar, bilmeyerek mi yapıyorlar? Birilerinin dolarları, altınları vardı, ona mı değer kazandırmaya çalışıyorlar? Biz bunu anlayabilmiş değiliz. Fakat yapılan netice itibariyle bir çılgınlıktır. Bu çılgınlıktan da bir an önce vazgeçmeleri konusunda da hükümeti buradan uyarıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa alabilirim.
Fox TV'nin bir tane sorusunu yöneltmek istiyorum. Bloomberg haber olarak geçmiş. Benzine 48 ila 52 kuruş arası zam bekleniyor demiş. Cumhurbaşkanı en ucuz akaryakıtı biz kullanıyoruz demişti. Avrupa'daki kuyruklardan bahsetmişti. Bu akaryakıta gelen üst üste zamlar ve yeni zam beklentisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlar, kurun bu kadar arttığı bir ortamda sadece akaryakıta değil, tepeden tırnağa her şeye zam geldiğini göreceğiz zaten. Yani zaten bekletiliyor, birçok şey bekletiliyor. Akaryakıt zammı olacaktır çünkü kuru tutmak mümkün değil. Yani bu dışarıdan kaynaklanan bir şey değil, kendi içimizden kaynaklanan bir sorun. Diğer Sayın Cumhurbaşkanı'nın yani işte mazotun ucuz olması, bu bir fakirleşme göstergesi. Az önce ifade ettim. Yani içeride yabancının parası sadece dolar değil, eurosu da öyle, diğer işte Bulgaristan parası da öyle, Romanya parası da öyle. Onların parası karşısında Türkiye'nin, bizim paramızın kıymetsiz olmasından dolayı dışarıya karşı Türkiye daha ucuz hale geldi. Ha bir de şöyle temel bir hata yapıyorlar. Efendim işte Avrupa'da da mazot, benzin 1 euro, işte bizde 1 euro değil 80 sent deniliyor. Arkadaşlar, bu tür şeyler alım gücüyle mukayese edilir. Yani Türkiye'de 250 euro dahi değil şu anda. İşte en son kura göre bakmak lazım. Asgari ücret. Bizde asgari ücret şu açıdan önemli. Yaklaşık çalışanların %50'si asgari ücretten maaş alıyor. Yani asgari ücret bizde aslında bir ortalama ücret haline gelmiştir. Dolayısıyla bunu bir kenara koyalım. Yani 250 euro. Öbür tarafta mesela Almanya ile Fransa ile mukayese ediyorlar. Almanya'da, Fransa'da 2000 euronun üzerinde ortalama ücret. Hatta asgari ücret 1600-1700 euro ama onun bir tık üzerinde 2000 euro. Şimdi bizden 8 kat daha fazla, bizim 8 katımız olan bir ne var orada? Bir alım gücü var. Bir asgari ücret var. Dolayısıyla normal şartlarda baktığınızda orada 1 euro ise mazotun burada 15 sent olması lazım ki aynı alım gücüne sahip olalım. Yani orada 1 euro, bizde de 80 sent, bizde çok ucuz demek. Evet, onlar için çok ucuz, onlara ucuz. O yüzden geliyorlar, alıyorlar. Ama Türk milletine pahalı. O yüzden diyoruz ki Türkiye'yi fakirleştirdiniz, kendi vatandaşına pahalı, yabancıya ucuz bir memleket haline getirdiniz diyoruz. Evet. Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.